Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Medeniyet Üniversitesi'nin geçen yıl yaptığı mülakatlarla ilgili şu anda tıp kazanan bir öğrencim var. Onunla iletişime geçtim arkadaşlar. Sizler için yararlı olacaktır. Önceden bazı soruları bilmeniz avantaj sağlayabilir. Bu nedenle bu videoyu çekme gereği duydum. Yorum kısmına yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Başlayalım hemen değerli arkadaşlar. Kendini tanıt şeklinde bir şey söylemişler. Buradaki e, öğrencimin vurguladığı şey Necva. Şu anda tıpta okuyor orada. Hocam bence en kritik soru buydu diyor. Yani burada kendilerini ispat etmeliler. E, kısa bir sürede kendini tanıtacaksın. Onunla ilgili arkadaşlar güzel bir çalışma yaparsınız. Kendinizi güzelce tanıtıp karşı tarafı ikna etmelisiniz arkadaşlar. Neden Medeniyet Üniversitesi şeklinde bir soru olmuş. Yani üniversiteyi neden tercih ediyorsunuz? Yani çünkü birçok kişi Türkiye'de Medeniyet Üniversitesi'nin nerede olduğunu bile bilmez. Bununla ilgili kendinize göre güzel cevaplar hazırlayabilirsiniz. E, o tıpa gittiği için arkadaşlar dişe gideceksen dişle ilgili buna benzer sorular gelir. Yani muhtemelen daha önceki dönemlerde farklı mülakatlara da girdiyseniz neden tıp şeklinde bir soru kesinlikle gelir arkadaşlar. Çünkü sen tıpa girmek istiyorsun. İşte çocukluk hayalimdi. E, kendinize göre artık ikna edici cevaplar bulun değerli arkadaşlar. Klasik değil, ikna edici cevaplar bulursanız güzel olur. Daha önce gönüllü olarak bir sağlık kurumunda çalışıp çalışmadığını soruyorlarmış. İşte Kızılay'da gibi. Bununla ilgili bir soru geliyor. Bazı öğrencilere de okulu bitirince ülkeye dönüp dönmeyeceğiyle ilgili soru sormuşlar. Bunu da Necva diğer arkadaşlardan öğrenmiş. Zaten iki üç dakika sürüyor. Sadece o yüzden bu süre içinde öğrenci kendinden emin olmalı ve heyecan yapmamalı diyor. Özellikle kendinizi tanıtırken veya arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani mülakatlarda bilmediğiniz herhangi bir şey de sorabilirler. Yani işte Türk Ceza Kanunu ne zaman yürürlüğe girmiştir? Yani siz bunu bilmek zorunda da değilsiniz. Kafadan atacağınıza orada bilmiyorum demenizi beklerler. Yani öğrenci net mi? Bunu da ölçüyor olabilirler. Ona göre yani geçen yılki sorular bunlar. Bunlara göre arkadaşlar kendinize güzel bir e, cevap hazırlayabilirsiniz. İnşallah sürprizlerle karşılaşmazsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.